Evet. Selamünaleyküm dostlar. Pazar gününden saat 11.30'dan Selamünaleyküm. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Erken çekiyorum videoyu. Daha yeni uyandım aslında, bir 15-20 dakika belki olmuştur, olmamıştır. Çünkü diyetin ilerleyen zamanlarındayız. Enerji pek yerinde değil. Fakat sabah erken, yani sabah kalktığımda enerji hala yerinde olduğu için <laughs> enerjik bir şekilde videoyu çekeyim dedim. Yoksa işte birazcık daha ölü gibi çekiyorum videoları. Onlar da çok izlemeye keyif vermez diye düşünüyorum. Fakat bu da bir gerçek tabii. Diyetin bir gerçeği yorgunluktur. Ona yapacak bir şey yok. Fakat güzel haberlerim var. Bunlar da beni motive ediyor. Kilomuzu verdik. Karın kasları ortaya çıktı artık. Kesin olarak diyebiliriz. Ve sıfır karbonhidrata düşmeye gerek yok diye düşünüyorum. Bunlar 3 tane benim için çok güzel haber. Beni sevindiren şeyler. Kilomuz 92.0 uyandım. Ki bu da yanlış hatırlamıyorsam 1 mi? 1,5 kilo mu ne? Daha az olması lazım geçen videoya nazaran. Nereden bakarız ona? Hemen şuradan bakalım. YouTube. Güzel bir oran. Biraz fazla olabilir. Birazcık kas kaybına uğramış olabilirim. Veya su atmış olabilirim. Her şey ihtimal dahilinde. Bakalım 93.5 yazmışım. Yani evet, 1,5 kilo vermişim aslında. Benim hedefim açıkçası haftalık bir 1 kilo vermek olsa da çok fazla verdim bu sefer kas da yakıyorsun. Bazen böyle durumlarda oluyor. 1,5 kilo vermişiz. Ama yani çok da zorlamamak lazım bence ya. Yani şimdi diyeti çok fazla uzattım mı insan sıkılıyor işte. Efendime söyleyeyim, bu sefer moralmen çöküyor. Bu da işte metabolizmaya işliyor falan filan derken diyeti kötü etkileyebiliyor. Ne dedik? Karın kası çıktı. 92.0 kilo. Bunu 100 grama, 200 gramdan 100 gram pirince düşerek yaptık. Fakat bu da açlığı bayağı bir arttırdı.
Onun yerine artık öğünlere şey eklemeye başladım. Anam sağ olsun destek oluyor bana bu şeyde. Bu süreçte biraz sebze mebze eklemeye başladım öğünlere. Karnabahar, brokoli, havuç, biber. Bunlar zararlı şeyler değil bence. Hatta faydalı şeyler de. Vitaminleri ne kadar vitamin desteği alsak da işte vitamin D3, bakayım başka ne var? Multivitamin veya omega 3 alsak da sebzeden gelen vitamin tabii daha iyi bence. Mineraller, vitaminler, lifler önemli, önemli. O yüzden sebze de yiyin. Tabii birazcık bulk'ta daha zor oluyor. Zaten büyük öğünler yiyorsun. Bu sefer bir de sebze akmıyor, yiyemiyorsun. Fakat definasyon döneminde güzel. Süreç böyle devam edecek. Aşağı yukarı bir kaç haftamız kalmıştır? Tahminen bir ay geçmez ya. Bir ay kalmamıştır. Bir ay sonra yani belki 2-3 hafta sonra gene bir bulk'a başlarız. Fakat bu sefer daha böyle uzun vadeli bir bulk yapmayı düşünüyorum. Böyle bir yıl falan. Çünkü geçen yaptığımda 6 ay mı sürmüştü bulk? 6 ay mı 5 ay mı ne sürmüştü galiba? 3 ay mı? Daha hızlı bir şekilde kilo aldık. Uzun vadeliyi deneyeceğim bir kere. Ömrü hayatımda daha hiç yapmadım. Benim hep böyle bir 3-4 ay bulk, 3-4 ay definasyon falan geçti. Şu ana kadar da bu 3. bulk'ım olması lazım galiba. 6 yıldır yapıyorum bu sporu ama bulk definasyon mevzusunu son 3 yıldır falan kavradım ne olduğunu. Ve yani olaylar böyle. Elimde de bir kahvem var. Siyah kahve. İçinde ne şeker var ne tuz. Tuz ne? <laughs> Ne şeker var ne de süt var. Metabolizmayı hızlandırsın. Çünkü saat 2 saat sonra falan, 1,5-2 saat sonra öğün yapacağım. İlk kahvaltıyı saat 12'de yapıyorum. Ki öğünleri arka arkaya sıkıştırabilirim diye, açlığı daha az hissedeyim diye. Kahve, siyah kahve metabolizmayı hızlandırır. İşte yağ yakımını hızlandırır. Aç karnına içildiğinde. Ve tok tutar. Yani daha uzun bir süre. Yani bunda mesela kalori yok. Kalori almadan kendinizi daha uzun süre tok tutarak kalorilerinizi günün sonuna doğru saklayarak aç karnına uyumamanızı sağlayabilirsiniz. <laughs> Bu da böyle bir tavsiye olsun, yan bilgi olsun.
O zaman tamam, galiba gene çok konuştum. Konuşmayı seviyorum bu aralar. Ve o zaman bacak günü bugün. Acı çekeceğiz. Hadi bakalım. Antrenmanda görüşelim. Evet. Sesimi al. Spor salonuna geldik. Boş bir salon. Güzel. Güzel. Hoşumuza giden türden. Şimdi şöyle bacak günün ilk hareketiyle başlayacağız. Squat atacağız. Fakat biraz kendimi motive etmem lazım. Ya da yok. Biraz zor bir gün bugün. Zar zor artık ikna ettim kendimi. Ne kadar zorlasa da antrenmanı aksatmıyoruz. Biraz özel işler falan vardı, onları hallettim derken yorulmuşum farkında olmadan. Eve bir geldim, baktım <laughs> sırtım komple ıslak falan. Terlemişiz. Böyle şeyler oluyor. Fakat bayram değil, tatil değil. Özel bir durum yok. Yani antrenman yapılacak. Bunun kaçarı yok. Bunun kaçarı yok kardeşim. Ben şöyle ısınayım. Bir iki set ısınayım. Ondan sonra üçüncü set working sette beraber görüşelim. Hadi bakalım. Normalde bu kiloyla ısınırdık. <laughs> Isınma seti atar. Ondan sonra working seti 3 plakayla atardık önceden. Artık nerelere düştük ki <laughs> bu artık working set oldu. Ya. 11 kiloluk kilo yağ yakımı belli ediyor kendini. 103 kilodan kaça düştük? 103 kilodan 92'ye düştük sonuçta. Fark ettiriyor. Güç kaybı da haliyle oluyor. Yapacak bir şey yok. Bu da bu işin parçası. Bakalım şöyle kemeri takabilirsem. Baya delikler de. <laughs> Kemerin delikleri de. Normalde son deliğe takardım. Fakat artık dördüncü, beşinci deliğe falan. Dayı da kameraya bakıyor. İlgisini çekti herhalde. Şimdi. Nasıl motive edeceğim kendimi ya beyler, dostlar, arkadaşlar, Romalılar. <laughs> Nasıl motive olacağız? Ay. Ben bir türlü bunun kafasına gireyim, ondan sonra sette görüşelim. Allah. Bismillahirrahmanirrahim.
Of ya Rabbi şükür. Ya Rabbi şükür. Bu seti de attık. Zor ya. Yağ oranı düşerken işte efendime söyleyeyim. Çok fazla karbonhidrat yemezken bayağı bir enerjisiz, motivasyonsuz oluyorsun aslında. Fark eden var mı bilmiyorum ama eskiden kendime gelirdim falan böyle. İşte sete girerken birazcık daha enerjik olurdum. Şimdi hiç bekleme, direkt tak diye girdim. Hani yapayım bitsin. Seti atayım. Öyle de böyle attı seti. O yüzden hiç beklemeden direkt gireyim bitsin dedim. Bundan iki set daha atacağım. Ondan sonra leg extensions'a geçeceğiz. Orada bir ön bacağı bitirip diğer hareketlerle devam edeceğiz inşallah. İnşallah. Hadi bakalım. Ben şöyle devam edeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. 11-12 tekrar mı ne çıktı galiba? Şey 12 çıkmadı. 10-11 tekrar çıktı. Ama hissiyat da güzeldi. Ah, gücümüz düşüyor ya. Squatlarda da aynı şekilde. İşte eskiden 2,5 plaka yaparken şimdi 2 plakaya düştük. Burada yine aynı 104 kilo max out yaptık ama büyük ihtimal bu da 10, 11 yaptıysak idare eder ya. Şöyle en az 8 tekrar yaparsam bu kiloda kalırım. Fakat 8'in altına düştük mü inmemiz lazım. Düşürmemiz lazım kiloyu. Ah. Güç gidiyor. Güç gidiyor. Normaldir. Normaldir. Definasyon döneminde gücün gitmesi çok normal bir şey. Ve aslında yağ yaktığınızın ve karbonhidratsızlığın da bir etkisidir. Aslında korkmamak lazım. Sonuçta bu yani konuşamadım. Bu gücün gitmesinin sebebi vücutta karbonhidrat olmaması. Bu da aslında korkutmayan bir şey çünkü örnek veriyorum bulk'a başladığınız ilk aydan belki daha kısa bir sürede o gücü geri kazanacaksınız. Ve yeni bulk'a daha yüksek, yeni bulk'ı daha yüksek bir seviyede bitireceksiniz. O yüzden ne kadar konuşamasam da siz anlamışsınızdır inşallah demek istediğimi. Böyle bir durum. Karın kası da geldi. Karın kasları da geldi artık. Geldi diyebiliriz. Zaten karın kası dediğin şey bakarsın bakarsın yoktur. Tak der bir anda. Bir gün bir açarsın karın kası var. Form değişik bir şey yani form dediğin şey bir anda geliyor ve yine aynı şekilde gidiyor. Böyle yersin yemek yersin böyle dersin o yok hiçbir şey olmuyor ben yemeğe devam edeyim. Tak der bir anda gider. Form bir anda geliyor bir anda gidiyor yani çok değişik. Öyle durumlar. Konuşasım tuttu gene. Leg curl'de görüşelim. Hadi bakalım. Hemen bir set. 36 kilo ısındık. Şimdi working set'e kaç kiloymuş? 84 kiloyu deneyeceğiz. Kamera. 84 kiloyu deneyeceğiz. Hadi bakalım. Çıkarsa bir 8-10 tekrar. Ah, ne mutlu bize. Ne mutlu bize. Ah, Bismillahirrahmanirrahim. Oh, yok. 8 tekrar. 8 mi? 9 mu? Öyle bir şey çıktı. Gene güzel. Gene güzel. Ah. Yani böyle durumlar. 8 tekrar atmaya çalışacağım. Olmazsa 77'ye düşeriz 84'ten. 2 set daha atacağım bunda. Working set daha atacağız. Ondan sonra İç bacak makinesine geçeceğiz. Çabucaktan antrenmanı bitireyim de. Saat de ilerledi. Saat kaç oldu? Saat 5.30 olmuş. Ve 6 dakikaya ikindi oluyor. Pardon, 8 dakika ikindi oluyor. 38 geç oluyormuş. İkindi namazını kılacağız. Ondan sonra da bir kardiyo atarız. Hadi bakalım. Ben bir iki set daha atayım. Ondan sonra ilk working sette görüşelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Bu da o zaman videonun son seti olmuş olsun. Önce bir 36 kiloyla ısındıktan sonra dostlar 70 kiloyla da 8 tekrar çıkarttık. İç bacağımızda çalışmış olduk. Of. Konuşacak da pek halim kalmadı. Güzel antrenmanları gene ne kadar az motivasyonum olsa da bir şekilde geçirmeye çalışıyorum. Oldukça verimli, yüksek tempolu ki metabolizma hızlansın. Bol bol yediklerimizi yakalım. Of. Bu nasihatla da <laughs> videoyu bitirelim. Artık şimdi espri yapacak halim de kalmadı. Dostlar, son hareketti. Ben bunları iki tane daha yapacağım. Buraya kadar izlediyseniz bacak antrenmanını siz de uygulayabilirsiniz. Ve o zaman beğendiyseniz sizlerden bir destek amaçlı beğeni ve abonelik alırım. Diğer videolarımızı da izleyebilirsiniz ve o zaman bir dahaki videoda görüşelim. Hadi bakalım.